Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi bir soralım bakalım aklınızdaki kişiye. Net olarak barışma ne zaman? Barışmak için atacağı adım ne zaman gözüküyor? Arkadaşlar ayrılık sırasında acıyı çeken siz olmuşsunuz ama ayrılık süresince de bu süreç içerisinde de gerçekten perişan olan kendisi olmuş. Çünkü burada siz böyle bir ayağa kalkmış olarak ya da böyle e, kendinizi hafif hafif toparlamaya başlıyor olarak gözüküyorsunuz. Ama bu kişide çok net bir perişanlık enerjisi var. Şimdi burada aranızda e, sürekli kendini mağdur olarak gösteren, e, mağduriyet silahını kullanan, bu kişiye vicdan yaptırarak her istediğini yaptıran ve böyle e, hayatınızdaki kişiyi parmağında oynatan bir kadın enerjisi var. Şimdi bu anne olabilir, abla olabilir, kardeş olur, e, çok yakın bir kadın arkadaş olur, bilemiyorum. E, veya işte bir e, evlilik durumunuz varsa veya onun evlilik durumu varsa e, eş faktörü olabilir. Ama burada gerçekten bazı durumları kullanarak, bazı durumları öne sürerek bu kişi parmağında oynatan, parmağında oynatan dediğim böyle mükemmel bir anlamda değil. Hani böyle onu çok mutlu ediyor, e, hani o kişiyi sizin aklınızdaki kişi çok mutlu ediyor anlamında değil. Vicdan yaptırarak hayatında tutmaya çalışıyor olabilir. İsteklerini yaptırıyor olabilir. E, veya bazı blöfler yap, yapıyor, kullanıyor. Ona karşı bazı şeyleri kullanıyor olabilir. Ama burada baktığımız zaman bu kişi kendini mağdur göstererek, mağduriyet silahıyla baya baya e, etkisi altına almış olarak gözüküyor aklınızdaki kişiyi. Ama diyor ki ben senden ayrıldıktan sonra gerçekten perişan bir enerjideyim. Ee, bir düzen kuramıyorum kendi hayatımda. Ne istediğimi, ne yapmak istediğimi, nereye gitmek istediğimi e, bilemiyorum. Hayatıma bir yön veremiyorum. E, çok çabuk kabullendim bu ayrılığı. E, belki hani ben arkamı döndüm. Çünkü burada ayrılık öncesi süreçte gerçekten sizin tarafınızda bir çok büyük bir sabır ve çaba, onun tarafında da çok ciddi bir umursamazlık gözüküyor. Sizin muhtemelen sabrınız taştı ve bitti bu ilişki. Ama zaten bitişe sürüklemiş bu şeyi, ilişkiyi. Çünkü hani tamamen enerjisini çekmiş o ilişki içerisinden. Belli bir süre, yani özellikle son beş hafta olabilir. Beşli bir zamanı net veriyor burada bize. beş hafta olabilir, beş gün olabilir. Ee, diyor ki bu süreçte zaten bu ilişki aslında bitti ama e, biz hani bitti kelimesini kullanmadık. Yani bitmiş bir şeyin içinde yaşamışsınız bu süreç içerisinde, tamam mı?
Ama diyor gerçekten de şu an anlıyorum ki ben çok büyük bir hata yapmışım. Perişanım, çok üzgünüm ve mutsuzum. Seni hayatımda istiyorum. Bu kadar üzüleceğimi ben de tahmin edemezdim dediği böyle kendiyle yüzleştiği aslında bir durum gözüküyor. Ve sizle de e, yan yana gelmek istiyor, görüşmek istiyor. Size anlatmak istediği e, şeffaf olarak bu arada. Yani şimdiye kadar üstünü kapattığı veya tam anlamıyla e, açık olmadığı bazı konularla ilgili sana tamamen şeffaf bir şekilde kendimi anlatmak istiyorum ve seni hayatımda istiyorum dediği bir durum var. Tarih olarak çok net bir şekilde söyleyeyim size, yirmi gün içerisinde bu kişiden barışmaya yönelik, buluşmaya yönelik, konuşmaya yönelik artık kapınıza mı gelir, telefonla mı arar orasını bilemiyoruz tabii ki. Ama önümüzdeki yirmi günlük süreçte çok net bir iletişim, barışma, birçoğunuz için kavuşma söz konusu olacak olarak gözüküyor. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur. Hepinizi çok öpüyorum. Aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın.